Loaded one hundred eighty-seven active structures, list add remove help.
Önce hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hexxit'teyiz. İkinci bölümden devam etmiyoruz. Öldüm çünkü. Eşyalarımızı geri alamıyoruz. Şöyle bir şeyler yapalım.
Unknown command. Try slash help for a list of commands.
Kanka bu neden çalıştı ki? Koyun işte geceleyin bana en lazım olacak şey budur. Yani daha da iyisi olamazdı. Uuu bak bu güzele benziyor. Abi ne çıktı içinden? Ametist. Bunun böyle bir şey olduğunu söylesem basmazdım ya. Ametist çıktı. Bu ametist galiba kılıç falan yapılıyordu. Bilmiyorum, emin değilim. Bilmiyorum daha ne yapabilir acaba, ne yapabilir ki? Bunu falan ısıtmayı falan denerim. Şey falan yaparım. Bir tane daha çıkartmayı denerim. Şöyle senden alalım. Bundan çok bir şey çıkmaz. Ya yanlış şey tıkladım. Ah, dediğim gibi. Rain. Patlama şeyi, tamam tamam. Bu işime yarayabilir. Okey. Tamamdır. Güzel, şuradan bizi saldırgan olmayan yaratıklara falan bir şey yapalım. Şöyle taştan eşyaları yiyelim. Zaten zeminimizde taş var. Güzel olacak. Güzel güzel. İyi başladık, iyi gider inşallah. Geceleyin bu arada yaşamak imkansız yani. Direkt yatak yapıp yatmak zorundayız. Yaşanmıyor geceleyin yani. Öğrendim. Bu ne? Yapamıyorsun. Yapıyoruz mu? Ne yapıyorsun? Ne? Bir tane fidan artı şey. Hmm. Fidan yapıyorsun. Okey, fidan ver bana. Fidan ver bana. Neyse. Seni yapalım şöyle. Hop. Hop. Hop hop. Hop, sonra sen, sonra sen, sonra hoppa. Ha, ne vuruyor bana, ne vuruyor bana, ne vuruyor bana? Ha, su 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 su. Suya girince bunlar gidiyordu. Gel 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 suya gel, suya gel, suya gel. Aa mal. Suya girdi. Reed diye bir şey çıktı ama. Ölmem inşallah.
Evet. Bu ya korsan gemisi var. Bir bakmak isterim. Bakacağım ve baktık saldırgan bir şeyler falan var. Geri toplarız. Oo, Raw Revenge. Balık bir tane ama. Anlamadım ne balığı. Senden yapalım. Şöyle şöyle. Seni al, seni al. Seni şöyle yap. Hop. Aç ve yatağı. Şuradan al kazmayı. Buradan meşale de yaparız. Bir, iki. İlk önce bir kazma yapalım daha hızlı kazarız.
Omerkersad fifty-four fifty-four has made the advancement Stone Age.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım, şunu al.
Omerkersad fifty-four fifty-four has made the advancement getting an upgrade.
Sana şöyle yapalım. Şöyle. Hemen al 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 al. Hemen topla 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 topla. Hop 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 hop. Ne çıktı? Stone. Metal. Bunu ısıtıyor musun? Ne yapıyorsun? Hı. Belki bilmiyorum. Oyunda hiçbir deneyimim yok. Bir şeyler deniyorum. Şöyle beautiful. Beautiful değil mi benim? Oyunda bazen acaba neler var? Bunları geç, bunları geç. Elytra yapılabiliyor mu? Dur dur. Elytra'yı şunla dragon şeymiş. Şey, oyun dışı bunlar oyunda da yapılan bir şeyler ha. Yaratıklar falan filan. Değişik güçler, kılıç gibi şeyler. Yok mu? Asa. Asa nasıl yapılıyor? Göstermiyor. Drak. Bunlar oyunun chestlerine veriliyordu. Şu sekiz falan vuruyor ya. Sen nasıl yapılıyor? Ha bir yere bir tane maddeden okey. Tamam şaşırmadım. Maden falan lazım. Peki şöyle bir şey deneyeyim. Bu o bak bunun morudur. Bekle bunun şeyi vardı bende. Aa bunlar güzel şeyler yapılır. Şöyle bir şey yapsam oyunda şöyle kılıçlar var. Bundan bir tane daha bulmam lazım. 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 Chest yapayım. Oyunda chest evet. Çok önemli olmayan eşyalarını chest'e koyacaksın. Tamam. Sıkıntı yok sonra. O yüzden chest yapacağım. Chest yapalım. Şöyle aç şunları bir saniye. Şuradan bir kılıç yapalım. Birileriyle savaşa gireceğim yüz yüze. Ha, Like me. Sen sen ol sen oğlum. Önden şöyle atacağım. Gel buraya. Normalde yüzde savaşma üç blok falan üzerine çıkmak da olur ama. Suda savaşacağım. Suda benden daha uzak oluyor. Yani daha yavaş geliyor yanıma. Gel gel gel. Abi çok yırtıcı gözüküyorsun biliyor musun? Kaç canım var abi? Kaç canım var tek? Ha çok canı yokmuş ya. Bir şey düşmedi mi? Boş mu? Abi ben ne yapayım ya? Biraz inek falan avlayak var, ne yapak? Biraz kazma alıp ben madene inmek istiyorum. Hemen girmeyeceğim, o ayrı konu. Daha sonradan girerim. Tamam, kazma alıp chest'ten şu besle şeye gireceğim. Benim taktiğim şey. O fiş güzel. Benim taktiğim şey, kazıyorum şeyi. Hemen ilk katmanındaki chest'i kazarak alıyorum. Öyle hiç içeriye girmiyorum. Yine öyle yapacağım. Güzel güzel. Şimdi chest'i diyeyim ben. Böyle, böyle gece oldu mu zaten şey yaparız. Öyle geceleyin çok sıkıntı olmaz. Uyuruz. Allah'tan yatak yapacak şeyimiz var. Allah şükürler olsun. Hop hop hop. Şu checkpoint'imizi alalım.
Respawn point set.
Şuradan derimiz varmış ha. Şu eklere gidelim. Bunlar yapıp bildiğimiz şeyleri gösterir misin bana? Deriden sadece zırh mı yapabiliyoruz yani? Oyunda eklenen şeyler yok mu? Altın falan, onlar bizim gücümüz yetmez. Enter sheet mode. Neyse. Bununla ne yapabiliyoruz?
Ama please. And
Üstlük yapamıyoruz. Tamam, bunu anladım. Aa dur, bizde kitap vardı. Bunda kitap istiyordu. Sen gel, sen gel. Sen ve sen.
come please.
Öyle değil miydi? Başka bir kitap mı istiyor? Başka kitapları da koyalım. Şöyle alalım. Koy şunu. Olmuyor.
Sana.
Olmuyor. Olmuyor. Tamam. Neyse. Ben şu fidanı ekeyim de. Büyür. Şu yemeği pişireyim. Şunu at üste. Şuradan sana al. Seni atalım. Buradan biraz yemek alayım.
Nasıl?
Hoca bir sabah vakti yolda yürürken yanına bir adam yaklaşıp sormuş.
Atalım şunları. Şunları alalım. Zırh da yok. Bir tane daha alalım, yeter bana.
Hocam şimdi bir ayı bir ayı gelse ne yaparsın?
Alalım şöyle bir tane hemen. Biraz kömürü de toplarız ya. Gece olmuyor ya.
Ne yaparsın?
Asla bir şey. Blok, blok toplayacağım ben. Video arasında blok toplayacağım.
Nasıl, Nasrettin Hoca hemen yerden iki taş alıp kendimi bunlara savunurum demiş.
Hexxit'ten üç bölüm falan gelebilir şu an. Hiç bırakmadan oynarsam oynuyorum. Sana hiç en üst katına çıkmayacağım. O kadar güçlü olduğumu sanmıyorum. Ama oraya pek düşmüş ya. O güzel.
Diyelim ki taş yok.
Kötü değil.
O zaman ne yapacaksın?
Hava kararıyor. Chest'in nerede olduğunu anlayıp gideceğim.
Hoca bu sefer kaçarım demiş.
Anlayacağım.
Adam da ayı senden hızlı koşar ve seni yakalar.
Kıracağım. Bu kadar. Demir. Bir saniye, gece oluyor.
O zaman ne yapacaksın?
Ben gideyim. Bunlar benim ağzımı açacaklar yoksa.
Hoca ağaca çıkacağım demiş.
Şöyle demiri sonradan toplarım buradan. Sabah olunca zaten dışarıya çıkamıyorlar.
Adam tekrar ayı ayı da ağaca çıkar.
Eyvah, yaratıklar çıkmaya başlamış ya.
O zaman ne yapacaksın deyince hoca artık dayanamayıp demiş ki biri
İmanımı gevirecekler ya. Demir var, tamam. Zeminde çok fazla demirler var. Bu normal mi? Değil ama benim için kötü değil. Ben okey.
Omer Kürşad fifty-four fifty-four has
biri
Oh!
made the advancement Sweet Dreams.
biri hain biri hain sen benden yana mısın, yana mısın?
İlk gecemiz bitti. Şikayetçi değilim beyler. Yüzde yüz değilim. Şundan şöyle biraz tahta toplayarız. Taştan, tahta, demirden yani yaparız.
Yoksa ayı, ayıdan yana mısın?
Şurada demir vardı. Demirler. Şunları toplayayım.
Nasrettin Hoca nerede yürüyormuş?
Chest'e koyarım.
Bahçede, yolda, yolda, ormanda.
İyi, gel gel gel, senden mi korkacağım lan? Senden mi korkacağım?
Omer Kürşad fifty-four fifty-four has made the advancement Monster Hunter.
Abi çok karanlık.
Yolda, yol, yol, yolda yürüyor.
O yüzden hiç girmek istemiyorum. Buradan hemen çıkıp gitmek istiyorum.
Yol,
Please.
yol,
Please. Buradan tek istediğim şey gitmek bak. Hiç size uğraşmayacağım.
yol, yol.
Hiç ellemeyeceğim size. Tamamdır, güle güle, bu kadar.
Hoca ayıdan kurtulmak nereye tırmanmayı düşünüyor?
Ya bu kadar yani, zorlamak. O ne, altın mı? Kırmayı deneyeceğim şöyle. Kırılıyorsun, tamam.
Ağaca, yere, duvara.
Senden bir kılıç yapılır. İki tane düştü zaten. Bir demir mi daha çok acaba vuruyor?
Ağaç tabii.
Bilmiyorum demir ne kadar vuruyordu ya.
Ağaç.
Bakılır bakılır şeyden demir sword.
Ağaca.
Oğlum hazır gelmişken.
Hoca yolda ne zaman geliyorlar?
Şunlardan alalım.
Akşam, öğlen, sabah.
iki üç tane alak ya, çok zarar gelmez.
Bütün sabah.
Kömür bol zaten, yakıt olarak kömür kullanırız.
Sabah. Sabah. Sabah geliyorlar.
Şu, bir, şu ikili şeyi yakalım.
Koca adama neden kızmış?
Seni yakalım bir. Şu anlık sen daha önemlisin.
Karamsar, karamsar olduğu için ka, ka, bakarak öteki şaka yaptı.
Bakmak istiyorum sana. Ne var, nesin sen, nedir? Kılıç senin ne de halinde. Şöyle bakalım. Al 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 al. Tamam, şimdi koyalım içine. O limonite. Limo. Hashtag. Limo. Ha. Bu altı vuruyor. Altı canlıca bir şey.
Abi, abi, karalsal ne demek?
Ne demek?
Karalsal ne demek?
Kral san mı?
Karalsal.
Bilmem. Güzel güzel.
Sal. Karalsal ne demek?
Ne bileyim ben. Şimdi hemen şuradan kılıcını yapalım mı? Dur. Dur. Iron pardon. Iron. Iron. Iron kılıç altı vuruyor. Okey, bu daha çok vuruyor. Hemen hemen daha çok vuruyor ama daha çok hoşuma gitti. Hayır, limon şey yapmayacağım. Limon diyesim geliyor. So, sorry. Yani pardon ama limon demek istiyorum. Daha cool duruyor. Çat çat çat. Çok güzel.
Lich King, a powerful skeleton warlord, has joined the battlefield.
Sen gel lan, yürek yedim oğlum, gel. Gel lan, cüce bir şeysin zaten. Senden ne olur ki? N T mi bırakıyorsan ma? Patlat kendini. Çok easy. Aa, kolaydı. Şu kılımı bile kıpırdatmama değmedi.
Birinci
Şurada bir şeyler var. Bakalım biraz keşif yapalım. Bakalım ne var burada.
Skeletron Prime, a powerful skeleton warlord, has joined the battlefield.
Oğlum ne oluyor?
yanlış yanlış.
Aa, burada iskelet şey var.
Yanlış.
Alalım şöyle biraz kemik.
Yukarıdaki cümleler sıralanırsa doğru sıralama nasıl olmalıdır?
Şöyle. Bunu şöyle yaparız. Hoppa. on sekiz tane. Buradan biz ekmeği güzelce büyütürüz.
Doğru, doğru sırala, doğru sıralama
Çok işimize yarayacak. Ha şimdi bu kadar. Şimdi sen gel. Şu çok önemli şeyleri kesmeyeceğim. Güçlü kılıcımla ama bir tane kılayım.
Bu yüzden sık bilinmeli,
Of, çok güzel, çok güzel. Tamam, yumurtamızı alalım.
bilmeliyiz. Yoksa sık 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 hasta oluruz.
Sonra öyle, burası böyleymiş. Artık yaratıkları kafa tutacak yüreği buluyorum kendimde.
Doktora gideriz.
Kış mevsiminde havalar oldukça soğuktur.
Böyle bu demirci falan vardı. Patlıcan benzeri şey, growth şey.
Kış, kış mevsiminde havalar oldukça soğuktur.
Tak. Tak. Ben bunu ekerim.
Bu yüzden sıkı giyinmeli,
Tık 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 tık. Turp bunlar galiba, emin değilim.
giyinmeliyiz. Yoksa sık sık hasta olur, doktora gideriz.
Abi senden korkuyorum ya. Şöyle yapalım.
Böyle, böyle.
Ha iyi, patlamadı, yiyeceğimiz oldu, güzel.
Kış mevsiminde havalar oldukça soğuktur.
Like, you like, you like, like.
Bu yüzden sıkı giyinmeliyiz.
Tamam şimdi seni atalım.
Bu sıkı giyinmeliyiz.
Senden ekmek yapalım.
Yoksa sık hasta oluruz.
Ekmek. Ha, nasıl ya?
Doktora gideriz.
Senden ekmek yapılmıyor mu?
Doktor.
Neden?
Kolay.
Oyunda kaldırıldı mı böyle bir şey? Nasıl ya? E biz ekmeği, ekmek yok mu oyunda?
İngilizce.
Ay cidden balerini yeni şeyle mi yapıyorsun? Peki bu
Evet, verilen kelimelerden hecelerine doğru ayırmalar kırmızı ya görünüyorsa doğru şekil kırmızı.
ne yarıyor arkadaşım? Hmm. Loot pack'lerden hmm, bak. Üü. Bana belli bir şansla elmas kazma düşmüştü.
Bir çekirge, çekirge kırmızı doğru.
Öldüm ama. O yüzden o videoyu asla çekmedim. O çok güzel şeyler düşüyor. Beyler ben o zaman biraz bir şeyler düşürmeye diyorum. Şöyle.
Hayırlı, hayırlılar.
Şöyle şunları atalım. Şöyle. Bir tane daha sandık yapmak lazım. İki tane kırsak yetiyor. Sonra hemen gidelim. Bir dungeon ilk şeyini kıralım. Ama gece oluyor. Yapmayalım onu. Kalkalım hemen öyle yaparız. Chest yapalım. Video ne alemde süresi ona bakayım. Video tamam yeter ya. Diğer videoyu hemen partından çekelim. Neyse arkadaşlar bugün benden bu kadar. Hexxit'ten bay bay demek. Özlem.